Herkese arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar BİM'deyiz. Öykü kedi buldu. Öykü ısırır ha. Hadi içeri.
Hayır. Bak orada da kedi var ha.
Orada da var evet arkadaşlar, şurada bakın.
Açalım.
Yakınlaştırayım. Ay üstüme kapatıyor yaramaz. Hayır alma zaten var. Evet arkadaşlar, Öykü'ye sepet alıyoruz. Öykü al. Ben tutayım mı? Ya arkadaşlar yine yaramazlığı tutuyor. Ne alacaksın, oraya niye gidiyorsun? Öykü. Başını almış gidiyor arkadaşlar. Öykü burada senin için şeyler yap. Abur cubur yok burada. Ne alıyorsun? Şuna bak arkadaşlar, çıkmış. Öykü iner misin?
İnmeyeceğim.
İn. Öykü senin için bir şey yok. <gasps> Bunu gördü. Öykü yaramazlık yapma bak şimdi. Ne alıyorsun?
Ne nasıl?
<laughs> Koy hadi onu. Koy. Tamam aferin. Tamam hadi abur cubur alalım. Tonsiko ne diyorsun lan sen? Ya sen. Hadi Öykü. Hayır burada senin için eşyalar yok, gel. Abur cubur bölümüne gidelim gel.
Abur cubur sus sen de.
Susmuş. Yaramaz. Yine durdu, ne alacaksın içecek olarak? Bunu mu alacaksın?
Anne.
Ne oluyor? Kola aldı iki tane. O kadar kolayı nasıl içeceksin?
Yok, Abiye vereceğim.
Tek başına. Evet arkadaşlar bu arada Enes babamla işe gittiler. O yüzden yok.
Dur.
Tamam Öykü ne alıyorsun? Ne istemiyorsun? Kolayı mı istemiyorsun? Git yerine koy. Dur ben de bunu götüreyim.
Ha.
Hayır bunu getiriyorum. Yaramaz. Öykü git sepetini alacaklar. Koş. Koş. Evet hadi gel. Ne alıyorsun Öykü? Seçimini yap.
Ben alıyorum ben. Ha.
Ne alıyorsun hadi. Gonga aldı.
Gonga.
Gong. Gonga. Balık kraker mi? Öykü'nün en sevdiği balık krakere geldik.
Bir.
Al sepete. Bir.
İki. Yes.
Durdu. Hadi yaramazlık peşindeki Öykü. Evet. Evet arkadaşlar şimdi Öykü bundan alıyor.
Bir. Üç tane.
Üçümüze de alıyor.
Zaten üçümüz varız. Üç kişiyiz.
Yo Enes yok ki. Ne alıyorsun? Öykü'nün en sevdiği cips. Öykü başka ne alacaksın?
Kocaman cips aldı.
Oh, taşıyamıyorum.
Ver ben taşıyayım senin için.
Biliyorum biliyorum.
Ver.
Ya bırak.
Ver. Ver ya ver. Vermiyor yaramaz. Evet arkadaşlar, Öykü bunu çok seviyor ve görmedi neyse ki. Gördü. Az önce şokta almıştı. Ama ben onu yok etmiştim. Aldı ya, of, yaramaz. O ne? Hayır, izin vermiyorum. İzin vermiyorum ya. Hayır, onu aldı bu sefer. Of ya. Nereye kaçıyorsun ya? Yaramaz. Hayır Öykü. Öykü. Yaramaz mısın sen? Buraya girmeye çalışıyor ya. Hadi. Allah'ım ya Rabbim. Yaramazlık peşindeki çocuk nerelere geliyor? Ne bakıyorsun burada? Neye bakıyorsun? <laughs> Öykü sen delirdin mi? Abur cubur değil ya. Hayır, alamazsın. İzin vermiyorum.
Ver. Yaparım ha. Mahvederim ha. Pişman ederim.
Ne diyorsun sen?
Hadi al.
Alamıyorum, benim boyum yetmiyor. Benim boyum yetmiyor ki.
Sen bana yalan atıyorsun.
Aa, boyum yetmiyor.
Durdur videoyu.
Durdurmadım. Yaramaz iş başında.
Dedim sana.
Durdurmuyorum videoyu.
Yorum.
<laughs> Arkadaşlar Öykü hırçınlaştı. Hadi Öykü, ben videoyu bitiriyorum artık.
Hayır.
Hayır diyor ya. E aldığın oldu yeter.
Yo, bir tane daha alacağım.
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Kanalımıza
Çok yaramazlık yapıyor Öykü, her şeyi alıyor. Daha ne alacaksın, ne alacaksın? Ne aldın? Daha cips almaya devam ediyor bu yaramaz. Arkadaşlar o başka bir yerde ilgilenirken koyun buna. Ne? Şuna baksana.
Bırakmayacağım.
Yaramaz. Ay çekildim. Öykü tamam, şimdi hepsini yok ediyorum. 1, 2, 3. Arkadaşlar of ya, sihirim işlemiyor Öykü'ye artık. İşlemiyor ki sihirim sana. Nereye kaçıyor? Kaç. Nerede? Neredesin? Buradasın. Gördüm. Ya arkadaşlar kaçıyor. Öykü gel. Yakaladım sonunda. Hadi bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala alıyor. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.